Merhaba sevgili yükselen Başaklar, Ekim ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili dostlar, iki aylık bir ara vermiştik burç yorumları videolarımıza. Ancak bundan sonra tekrar düzenli olarak sizlerle olmaya gayret göstereceğim. Ee, bu önümüzdeki dönemde aylık burç yorumlarının yanı sıra eğitim videolarıyla da karşınızda olmayı planlıyorum. Çok fazla talep geliyor çünkü hem Instagram hesabımdan hem de e, öğrencilerimden YouTube'a video koymam konusunda. Evet sevgili yükselen Başaklar, Ekim ayı biraz zor bir ay. Neden? Çünkü Güneş terazide, Mars terazide, Merkür Retrosu var. O da terazide ve nerede? Sizlerin ikinci evinde, yani para evinizde. Odağınız, aklınız, fikriniz para konularında. Biraz işler rast gitmeyebilir. Özellikle şöyle Eylül'ün ikinci yarısından itibaren birazcık zorlanıyor olabilirsiniz. Parasal kazançlarınızı artıramayabilirsiniz. Mevcut kazançlarınız düşebilir. Bu konularda bazı problemler yaşadığınızı söyleyebilirim. Güneş yirmi üç Ekim'e kadar terazide ikinci evinizde kalacak. yirmi üç Ekim'den sonra Akrep Burcu'na geçecek. Ancak buradaki Merkür Retrosu da on dokuz Ekim'de bitiyor. Demek ki on dokuz Ekim'e kadar biraz zorlayıcı etkiler var. Ee, belki de yeni bir para kazanma yolu bulabilirsiniz. Yeni bir meslek bulabilirsiniz. Ee, Merkür Başak Burcu'nun bir de yönetici gezegenidir, değil mi sevgili dostlar? Dolayısıyla e, belki kendi işletmenizi açabilirsiniz sevgili yükselen Başaklar. Ancak kendi işletmenizi açacaksanız lütfen bekleyin. on dokuz Ekim'de Merkür Retrosu bitsin. Şöyle üzerine bir hafta daha koyun. yirmi altı Ekim sonrasında e, o şirketi açmanızın daha faydalı olacağını söyleyebilirim sizlere. Evet, Mars da çünkü terazide. Mars isteklerimizi ve arzularımızı anlatıyor haritamızda neredeyse. E, ikinci evdeyse para istiyoruz demek ki. E, ancak Mars terazide huzursuz. Belki biraz böyle anlaşmalar, sözleşmeler, iş anlaşmaları konusunda biraz huysuz, biraz e, mutsuz olabilirsiniz. İstediğiniz teklifi alamayabilirsiniz. Ancak e, biraz sabır, on dokuz yirmi Ekim sonrası burada e, iyileşmeler olacağını sizlere söyleyebilirim sevgili yükselen Başaklar. Peki Venüs nerede? Venüs de Akrep'te, üçüncü evinizde. Venüs zaten Akrep Burcu'nu çok da sevmiyor değil mi sevgili dostlar? Çünkü Venüs Akrep'te rahat değil. Koç, e, Venüs Boğa burcunun yönetici gezegeni. Akrep'te e, zararda diyoruz biz bunu astrolojide veya sürgünde kendini ifade edemiyor. Yabancı olduğu bir yerde ve Venüs aşk, sevgi, e, güzellik, estetik anlatıyor. Akrep de işte bütün bunları anlatamıyor. Yani <laughs> işte hayatınızdaki kişi size ilgisini, sevgisini, şefkatini, aşkını ilan edemiyor veya söyleyemiyor veya siz de söyleyemiyorsunuz. Çünkü sizin de özellikle üçüncü evinizde, üçüncü ev neresidir? Bizim zihin dünyamızdır. Dolayısıyla zihin dünyamızda bu aşk, sevgi konularında bir sıkışmışlık içinde olabilir sevgili yükselen Başaklar. Özellikle sizler için söylüyorum. Dikkat etmenizde fayda var. Peki e, ya bu Ekim'de hiç mi güzel haber yok? Tabii ki var. yirmi Ekim'de Jüpiter Kova burcunda ileri harekete dönüyor. Neresi? Sizlerin de altıncı evinizde. Ee, Jüpiter'in ileri harekete dönmesi neden önemli? Çünkü Jüpiter bolluk, bereketle ilgili şans, kısmet gezegeni. Dolayısıyla geri harekete giderken biraz böyle bizi olumsuz etkilese de ileri harekete döndüğünde demek ki işlerinizin açılacağını, bir iş kurma fikrinizin varsa yirmi Ekim sonrası demin de söylediğim gibi hayata geçme ihtimalinin çok yüksek olduğunu ve bu işinizden, mesleğinizden kazançlarınızın da yine yirmi yirmi üç Ekim ve yirmi altı Ekim sonrasında kademeli bir şekilde ama hızlı bir kademe şeklinde artacağını söyleyebiliriz sevgili yükselen Başaklar. Evet sevgili yükselen Başaklar, e, videoları hakkında yorumlarınız ve görüşlerinizi bekliyorum. Bu bahsettiklerimle ilgili işte oldu olmadı şeklinde de lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. E, bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve eğer hala değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.